Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçenlerde 3 ve 3'te savaş topunda herkesin Mortis olduğu inanılmaz keyifli bir video çekmiştim. Bugün de elmas kapmacada herkesin Genie olduğu ve bunu e-sporcularla yaptığım efsane bir video daha çekiyorum. Serinin başka bölümlerinde hangi karakterle bu seriyi devam ettirelim bunu yorumlara yazmayı ve serinin devamı için de videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın diyeyim. Şimdi e-sporcuların yanına geçip Genie ile bakalım nasıl olacak, bunu bir de deneyelim. Evet şu an abi yanımızda benim takımımda Mr. Lux'in ile Doda var. Kendileri e-sporcu, karşıda Yusuf var, Menez var. Onlar da e-sporcu sayılır. Damızlık Snipers ise e-sporcu sayılmaz arkadaşlar. O Le Cola gibi, Le Fanta gibi bir Le sporcu sayılabilir anca. Diyelim hemen ilk maçtan başlatıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir maç geçer. Herkes Genie oldu mu bakalım neler olacakmış. Samanlık seyran olur diye bir şey var arkadaşlar bu arada. Lux'in eski Genie prolarından. Biz de eski Genie prolarından sayılabiliriz ya. İyi oynarız, kötü değiliz. Böyle yan yana oynamak çok daha faydalı. Yan yana oynamak lazım. Bunu söyleyeyim. Oha, adamlar baskıyı iyi kurdu. Oğlum neler oluyor lan? Aa, çekemedim. Olsun olsun, güzeldi. Güzeldi güzeldi güzeldi. Şunu bir alsam hop, şaka yaptım. Şaka yaptım. 3-3 şu an efsane geçiyor maç bu arada. Çok iyi de Dodo da çekemedi. Laxin hala ulti tutuyor. Laxin harca artık Laxin. Laxin harcamazsa seni harcarlar koçum. Sana dedim ben. Abi yapma yapma yapma, gel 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 Dodo gel. Dodo gel. Abi gittim. Abi gittim abi. Abi. Vallahi arkadaşlar kötü gidiyoruz şu an. Çok da iyi değiliz. İyi oynamamız lazım. Le sporcularla bakalım neler olacak. Pardon, e-sporcularla. Ben Le sporcu olabilir. Oo shit. O neymiş oğlum ya. İnanılmaz ama bizimki Dodo güzel çekti. Onu çekmezlerse iyi geldim ben de. 6 kişi bu arada maçımızı izliyor. Umarım güzel maç geçer. 6 kişi maçı izliyor. Bu arada videoya da güzel bir like bekliyorum arkadaşlar derken Laxin de çekti, o da çekti. Abi yan yana oynamamız lazım. Tek kelimeyle yan yana oynamamız lazım. Şöyle bir bakalım. Tamam güzel, o kaçırdı. Hayır o da kaçırdı. Herkes ultisini kaçırıyor hocam. Nasıl olacak bilmiyorum. Oo çok kötü oldu ya. Lanet olsun ya. Laxin de gitti. Aa, Laxin de gitti. Çok kötü oldu abi. Çok kötü oldu. Bizimki de gitti. Abi herkes gitti ya. Tam bunu çektim. Gel gel gel. Tam bunu çektim. Güzel güzel güzel. Oo mükemmel. Ay alamadım onu ya. İnanılmazdı. Tamam iki tane çıkacak. iki tane çıkacak. Oyna oyna oyna. Bastır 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 bastır. Çıktı güzel.
Abi ne maç geçti lan? 2 olan mı kazansa acaba? Bu kadar niye uzadı bu maç? Son anda buraya girmemiz lazım hocam. Ben girmeyeceğim hocam. Satan ben olmayacağım. Oraya giren satacak muhtemelen derken çok iyi. Çok iyi, bravo. Çek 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 Laksin çek. Yapma be Laksin. Çok iyi Dodo, dön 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 dön. Dön dön baba, dön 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 döner dön dön döner. Şurada bekliyorum. Çekemedi ama ben çekeceğim. Sanırım kazandık mı? Güzel. Güzel. 1-0 yaptık. Maç çok uzun sürüyor arkadaşlar. Maç çok uzun sürdüğü için 2 olan da kazanıyor olabilir ya. Güzel maç. Neyse devam edelim. Zevkli geçiyor bence. Bence bu Mortis'ten çok daha keyifli. 1-0 oldu. Devam. Hızlısından girdik. Bir de e-sporcularla yapınca. Mesela Türkiye'nin bence en iyi Genie oyuncularından biri Laxin'dir. Belki de en iyisidir. Onlarla falan oynayınca böyle karşıda da yani çok sağlam Genie oyuncuları var. Çok sağlam oyuncular var. Bence çok güzel oluyor şu an video. O yüzden 3'te bitsin ya. Biraz uzun sürsün ya. Olsun. Sıkıntı yok yani şu an bence. Güzel yedirdik. Güzel yedirdik. Güzel yedirdik. Bence yan yana oturmamız lazım. Aa! Lanet olsun man. Kötü oldu bu. Oo, bizimkini de aldı. Tamam, güzel güzel güzel, burada kalalım. Güzel. Abi bu da böyle kafam karışıyor benim ya gerçekten. Hani bilemedim ki. Çekemedi baksana abi, çok sıkıntı ya çekmesi. Çektim Yusufi'yi. Helal lan Yusufi. Güzel. Yapma Laksin. Gitti Laksin. Tamam olsun da olsun da. Çok iyiydi abi. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şu an 8-2 öndeyiz, çok iyi. Çok konsantreyim abi. Efsane şeyler oluyor. Aynı anda birbirini çeken ciniler mi dersiniz ne derseniz deyin yani. Çok iyi oluyor bence şu an. Beni çekebilirler ha. Beni çekmelerinde sorun yok bu arada. Çünkü bende şu an şey yok, yük yok. Bunu da aldım, çok iyi. Devam baba, kaç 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 kaç. Çok iyiydi çok iyiydi çok iyiydi. Ay neler oluyor orada. Yak Laksin gitme, gel gel. Tamam neyse öndeyiz ya. Dön dön. Geri dön geri dön geri dön. Güzel. Evet güzel maç güzel maç. 2-0 yaptık, bravo arkadaşlar, bravo. Karşı tarafta bu arada 1150 kupalar, ciniler falan filan. 2-0 son maç. Umarım güzel maç geçer, hadi bakalım. Evet son maçtayız arkadaşlar. Tabii kazanırsak son maçtayız. Onların hala çevirmek için bir şansları daha var. Bakalım çevirebilecekler mi göreceğiz. Az önce üst üste Dodo mu çekti, Laxi mi çekti? Göremedim orayı pek. Laxin değildi sanırım. Dodo çekti ya. Ben buradan bu arada güzel baskı yapıyorum ilk baştan böyle.
Güzel oluyor hocam. Güzel baskı yine bence. Güzel baskı hocam. Güzel baskı, güzel baskı. Şöyle baskılamaya devam. Üf, oradaki aksesuar var ya, her şey bedeldi bence. Yapma. Oradan birisini yakaladım hocam be. Aa, yakaladı beni. Lanet olsun man. Orada yakalanmam kötü oldu ya. Lan keşke yakalanmasaydım ona. Orada yakalanmasaydım muhtemelen maçı bitirmiştik arkadaşlar da neyse. Güzel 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 güzel. Aa Dodo. Güzel de ama güzel de olsun. Aa kaçtı. Lan oğlum yeter be. Onlar da kaçırdı. Herkes kaçırıyor hocam. Boyuna kaçırıyoruz. Boyuna Ginny'nin büyülü eli kaçıyor. Boyuna kaçıyordu. Maçta benim aksesuarlar da bitti bu arada. Nasıl olacak bilmiyorum. Kimde ulti var kimde yok çözemiyorum da şu an. Acayip geçiyor maç. Aa! Tamam çok iyi. Tamam olsun olsun. Oo, Lux'in düşmediği iyi oldu ama onlar öne geçecek gibi duruyor. Evet öne geçtiler. Evet şu an 2-1 yapma fırsatı onlar için. Ama derken oradan da Genie geldi. Çok iyi. Yapma Lux'in, çok büyük hata yaptı Lux. Lux'in bu hatası bize maça mal olacak gibi duruyor. Evet Lux'in o hatası bize maça mal olacak. Aa gitti maç. Aga be oğlum ne maç sürdü lan. İnanılmaz bir maçtı bu arada var. Efsane bir maç geçti ama. Maç gitti 2-1 oldu. Bayağı keyifli geçiyor. Devam abi, hiç zaman kaybetmeden devam. Bu arada karşı tarafın kupalarını falan görüyorsunuz. Devam. Evet 2-2 yapma şansları var. Yani beraberlik yapma şansları var. Bizim de bir maçta alıp maçı bitirme şansımız var. Bakalım ne olacak. Yine soldan başlayacağım abi. Güzel. Woohoo! Snipers oğlum bugün seni ne çektim be Snipers be. Ne çektim be Snipers benden be. Kral be ne çektim be. Oradan düşersiniz ama dikkatli olun arkadaşlar. Düşersiniz sonra ağlamayın yani. Gel bakayım buraya Snipers. Allah kahretmesin lan oğlum çekemedim yalan. Neyse olabilir olabilir olabilir. Ölecek mi Snipers? Ölüyor gibi öyle yazdı. Yapma Dodo ya abi bunları kaybetmememiz lazım hadi. Oo çok kötü oldu bu. Evet. Abi niye böyle oynadık lan? Oğlum bir anda gittik ya. Lanet olsun ya. Abi çok riskli oynuyoruz ya. Çok riskli gidiyor bence maçlar. Geldim Dodo bekle.
Baksana abi adamlara. Çok riskli oynuyoruz ama ya. Bu kadar risk yapmamamız lazım bizim. Maç. Ha 2-2 geldi maç ya. İnanılmaz. 2-2'ye geldi. Alan kazanır yazayım ben bir çete. Evet arkadaşlar bu maçı alan kazanıyor. Efsane bir maç sürdü gerçekten. Bakalım kim alacak. Yani bizimkilerin birazcık daha safe oynaması lazım. Yani özellikle ilk başta çekilen taraf, iki kişiye düşen taraf maçı kaybediyor. Yani bunu gördük. Düşmememiz lazım. Ne olursa olsun düşmeyelim baba. Tek önemli yan bu yani. Olabildiğince hayatta kalmamız lazım. 2-0 önden girip yani buradan vermek istemiyorum maçı daha doğrusu. Böyle yan yana oynamamız lazım. Aynen baba oyna yan yana. Oyna oyna oyna. Oyna oyna, kaçma kaçma kaçma. Abi yapma işte bak, bu olunca gidiyor maç. Ben de gittim ki yani. Çok iyi tamam. Dodo'yu çektiler ya abi ya. Ben de onu çektim Allah kahretsin. Dur bakalım şöyle. Çok karambole bir maç geçiyor yine gördüğünüz üzere. Alan alıyor. 4-1 öndeyiz hocam. Şu an karşı tarafın full ultisi var. Bizde bir kişinin ultisi var. O kötü birazcık. Ya ya. Birazcık daha mı risksiz oynasam? Biraz daha sıkıntısız oynayacağım. Dur bakalım. Çok iyi be Dodo, helal olsun. Helal de helal de helal de. Yo o gitti, geçmiş olsun. O riske girmeye gerek yok hocam. Aynen böyle, aynen böyle. Aynen böyle hocam, aynen böyle. Oo çok kötü oldu. Abi ne ara çektin beni ya. İnanılmaz bak Dodo da gitti. Vallahi inanmıyorum ya. Abi inanmıyorum ya. Çekile çekile bir hal olduk. Oha be birader ya. Oradan da çekti. Evet gitti maç. Ya aga be. Yetişebilir miyiz? Son 10 saniye. Onu çeksek ne olur? Gitti maç. Abi 2-0'dan 3-2 kazandılar. İnanamıyorum ya. Vay be. Neyse arkadaşlar tamam, bu efsane Genie kapışmasını burada noktalandıracağım. Hoşunuza gitmiştir umarım. Bence gayet keyifliydi. Alıyorduk, ne ara kaybettik anlamadım ama umarım da keyif almışsınızdır diyerekten ben videoyu noktalandırıyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.